Biz terbiyesizlik yapmadığımız halde bizi Varlık T V'den banlattınız. Burada da banlatırsanız ayıp olur yani.
Banlatmadık, kicklettik biz sizi orada.
Merhaba arkadaşlar, bugün Battlefield üç oynayacağız. <coughs> Oyuna başladık. Aha, düşman mı? Düşman var. Aha lan, öldürdü beni be. Hep ölüyorum ya. M on altı A üç ile başlayalım abi. Eyvah eyvah. Aha vurdum vurdum vallahi vurdum. Ama niye öldüremiyorum? Adamı da göremiyorum. Abi bu Battlefield'da grafikleri düşürmek gerekiyormuş. Öyle bir şey duydum. Çok fazla ışık oluyormuş. Gördüğünüz gibi ben kimseyi göremiyorum şu anda. Ulan ne oldu orada? Demin beni vuruyor adam. Eyvah eyvah eyvah. Ben şu grafikleri bir düşüreyim. Bakayım bir de öyle oynayalım. Bir saniye. Medium'da oynayalım bakalım. Bakalım ne değişecek. Böyle bir şey duydum çünkü. Ay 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 nasıl gördü be? Bizimkiler de uyuyor anasını satayım, adamı vuracak. Ben L seksen altı A iki alayım da be. Ulan adam vuramıyorum, özürlüyüm resmen. Eyvah. Eyvah. Ha, öldü. Öldürdüler. Ha. Aynen öldürdüler. Aha, aha orada biri var. Orada biri var. Ama ben abi özürlüyüm. Ateş etme özürlüsü. Yani canım azalıyor diye bundan at- Yok, ben M on altı A üçü bırakmayacaktım abi.
Düşmanların hepsi orada. Ya adamı göremedim ben. He, aşağıdan vurmuş. Aşağı atlamış yanık. Ya ben bu silahı seviyorum ama. Nerede bunlar? Ya ölmek istemiyorum. Daha yeni doğdum ya. Burada birisi var. <clears throat> Daha ısınamadım abi. Bir ısınayım. <clears throat> Ben yeni başladım. Bayağıdır da Battlefield üç oynamıyorum. Sınavlarım var. The bittiler. Çok şükür. Bunlar bizden mi? Ulan bizim adamları bile... Of! O benimdi ya. <clears throat> Aha. Bu lazeri kaldırayım mı? Adamlar beni fark edecekler. Ay sniper gibi be. Şu an çok gerginim. Çok. Çok gerginim. Düşman takım nerede? Niye kimse yok? Niye ateş ediyorum ben boş boş? Ya abi ya. Ulan ben yarım saattir düşman arıyorum ya. Ben M on altı A üç alıyorum abi. En iyi silah bu. L seksen altı ile kendimi zorlamayacağım oynamak için.
Lan herkesi vurmuşlar. Ay, el bombası. Ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim. Bugün ölmeyeceğim abi. Ama biri atladı. Ha, birini daha vurdum. Süper. O ben de ben vurdum mu onu? Vurdum. Vurdum. Ha, kaldırdılar. Ölme. Teşekkür ediyorum. Onu da ben kaldıracağım. Adamsınız beyler. Onu da vurdum. Aha, orada bir daha vardı galiba. Bizdenmiş o. Abi bu ışık ne? Güneş ışığı gözüm alıyor ya. Oo, süper. Ha, orada biri var. Bizdenmiş. Vurdum mu lan onu? Oo, süper. Süper süper süper. Arkadaşlar ben aslında böyle oynuyorum. Eyvah. Ağzım aç, ben ağzımı açmıyorum abi ya. Tamam. Nerede bunlar? Neyse ben içeri gireyim. Karıştırayım biraz ortalığı. İçeride daha iyi. Of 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 of. dokuza sekiz oynuyorum bok gibi. Lan yukarı birisi atladı yukarı. Onu kimse görmüyor mu ya? Sen düşman var, hepimizi öldürecek orada. Yok abi yok yani illa sağdan bir yerden adam çıkacak. Ayak kim alsam acaba? Ayak de alsam fena olmaz aslında. Lan el bombası, el bombası. Ha, ulan nasıl vurdum? Ha, el bombasıyla öldürmüşüm. Oradakiler ölmedi. Ha, şimdi öldüler. Güzel güzel güzel.
Oha, dur kaldırıyorum canım. Al canım al. Lan! Amına koyayım ya. <clears throat> Onlar bizden lan. Niye kendi adamıma ateş ediyorum ama? Kalkma. Oo. Oo, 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 çok fena. Arkamdan yakalamış adam. <clears throat> Ay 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 ay. Lan o bizden. Ne yapıyorum ben? Aa düşman. Lan dibimdeymiş adam. Arkadan önden, arkadan önden, her yerden geliyorlar. Dur ya. Squad sprint açalım. Lan kimse de ammo koymamış ki squad ammo. Orada biri var. Ay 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 ben squad ammo koyayım. Alıştılar tabii benden. Al al al. Al medkit. Al canım al. Aa, ikisini de vurdum. Headshot. Burada birisi var mı? Burada yok. Karşıdan gelen var mı? Orada bir ateşlenme oldu. Burada kimse yok. Orada kimse yok. Aha biri. Oo güzel. Ben buradan çıkmayayım abi. İnsan gibi taramıyorlar ha. İnsan gibi taramıyorlar oğlum. İnsan gibi taramıyorlar. Zıpla. Aha. Neyse boşuna mermi harcamayayım, çok uzakta adam. <clears throat> İnsan gibi taramıyorlar oğlum.
Aha, düşman bölgesine geldi. Ben giriyorum içeri. Allahu Ekber. Saldırın çocuklar. Buradaydılar lan onlar. Aha aha. Eyvah eyvah lan, adamda sniper var ya. Ben niye oraya gidiyorum ki arkadaş? Kimse de bana demiyor niye oraya gidiyorsun diye. Dur bakalım be. Şöyle şuraya bir can atalım. Oo fena. Aha orada birileri var. Şöyle bir el bombası sallayalım bakalım. Ha tuttu lan. <laughs> Fena savaş var şu an. Ben niye vuramadım adamı? <clears throat> Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ölme. Adam da bassız çıktı yavrum, koşarken önüne çıktım. Ben çok sinirleniyorum öyle durumlarda çünkü. Koşuyorum, adam önüme doğuyor. Ay lan, adamlar birbirini kaldırdılar. Bir el bombası sallayamadık oraya bak. Bir kişi daha var orada. Ay onu vurayım bari. Bir önündekini vurayım ya. Hiç vallahi mouse çeviremedim. Kaldırın beni be. Kaldırın kaldırın. Bekleyin biraz. Yok mu kaldıran? <clears throat> Adamın kafası zannettim ben ha. Düşmanı gördünüz mü? Ben gördüm. El bombam tuttu ara bu arada. Konuşamadım. Güzel. Onu öldürmek için gelmiştim buralara kadar. Oğlum kimse yok. Niye ateş ediyorsunuz? Aha. Ay öldü mü o? Dur kaldırıyorum canım. Kalk. <clears throat> Ne adam var orada? Oğlum adam temizliyor lan. Lan. <clears throat> Oğlum. Bir ileri bir geri ne yapıyorsunuz lan? Fena telaşlandım ha şu an. Aha. Öldü de asist yazdı bana. Kill asist. Onu kaldırmayı dersen beni de öldürdü. Ha, biri kaldırdı. Bir delikanlı kaldırdı. Neyse burası temiz. Ne oluyor lan? Abi adama bak ya. Yukarıdan aşağıdan saldırıyorlar. Ya artık rahat bırakın beni ya. Hay anasını satacağım. Yok mu kaldıracak? Of! Vallahi of. Aa, adam vurabiliyormuşum ben. Adam vurabiliyormuşum. Böyle bir yeteneğim varmış. Burada ibneler. Hadi çıkın. Aa, yokmuş kimse. Benim de bir tane sniper var burada. Hiç hoş değil ya. Allah çok sıkıldım bu sniper işlerinden. Orada bir daha var. Öldürdünüz mü onu? Öldü. Ölmüş. Sevmiyorum öyle adamları ya. Çıkıyorlar tepelere başlara. Vursanız o adamları. Ne güzel. Gel, başka var mı gelecek? Başka var mı lan canını susamış? Yok galiba. Bu beni vurur o sniper'dır o. O çakal. Adam ne olduğunu anlayamadı bence. Anlamış. Anlamış ama vurdum. Anlamış. <laughs> Birisi var mı burada? Yok. Tamam, ben buradan çıkıyorum. Karşıda sniper var. Bir tane vurdu. Ama öldüremedi. Güzel. Al. Al oğlum, nereye gidiyorsun? Alsanız oğlum şöyle bir el bombası. Güzel.
Oğlum. Tamam burası bizim değil mi? Tamam burası. Ay ne oldu lan? Lan oğlum her yerden nasıl el bombası geliyor? Kim bu adamlar ya? Gitme gitme, öldürecekler. Ay gözüm kaşındı. Ay. Bir şey yok. Ay ya. Of. Her yerde bizim adam var. Aha düşman var. Aa intihar etti salak. <laughs> Lan adama bak, bakta kalmış. Ölüyor mu bunlar? Bunlar bizden değil mi? Tamam. Ha onlar bizden. Abi şey diyeceğim, bu adamlar sağdalar yalnız ha. Güzel. Güzel. Oraya paraşüt atlıyorlar, hiç hoşuma gitmiyor ya. Nerede bu adam? Oha! Nasıl? Kim geçti? Ha, bizden. Abi hiçbir şeyin farkında değilim şu an. Hiçbir şeyin farkında değilim. Ha düşman. Burada düşman vardı sanki. Ha yokmuş. Ya! Ha, ölmedim. Yaşıyorum. Düşman değilsin değil mi? Zaten düşman olsa da öldürdü. Oradan ateş ettiler demin galiba bana. Hadi oğlum son kill'i ben alayım. Bitiyor oyun. Ha bitti. Kaybetmişiz lan. Sağlık olsun ya. otuz yedi yirmi bir. Kötü. İyi değil. İyi değil. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.